Evet, merhabalar. İsmim Savaş İzmirli. Eski milli takımlar baş antrenörüyüm. Şimdi Ali Paşa Spor Kulübü'nün antrenörüyüm. on dört on sekiz Mayıs iki bin yirmi beş faaliyet programında olan Türkiye Şampiyonası aynı zamanda milli takım seçme yarışı Rize Fırtına'da yapılıyor. Bizim parkurumuz, bizim nehrimiz. Hava şartları gayet iyi, su gayet yüksek. İstenilen bir verimde, istenilen bir düzeyde suyumuz. Gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar antrenman, bugün mecburi yani yasal antrenman yapıyorlar. İşte gördüğünüz gibi slalom çubukları, slalom yarışı, yarışına hazırlık için slalom denemeleri yapıyorlar. Bazı takımlar ise sprint, yani ilk gün yarın yapılacak olan ilk yarışımız sprint yarışı. Zamana karşı yapılan bir yarışmadır. Yukarıdan start alacaklar, aşağıdan finish. En kısa sürede bitiren dereceden puan toplayacaktır. Bir sonraki yarışımız gördüğünüz slalom yarışı. Bazı takımlarda bunu çalışıyorlar. Slalom yarışı on iki tane kapımız var. Bu kapıların altı tanesi, beş tanesi ters, diğerleri düz olmak kaydıyla bunların içinden geçip belirli bir derece alacaklar. Kapılara değerlerse veya alamazlarsa ceza puanı alacaklar. Bunların antrenmanı yapıyor şu an arkadaşlar. En son günde nehir inişi dediğimiz nehir boyu yapılan doğal parkurda yapılan bir yarışma. İnşallah kazası belasız sonuna geliriz. İnşallah e, hak edenler dereceyi alır, madalya kupalarını alıp evlerine dönerler. Yaklaşık on altı kulüp var. Türkiye'nin birçok ilinden buraya katılan sporcular var, rafting severler var. Biz de yıllarımızı bu spora verdik ve şu an onları izlemekten büyük bir zevk ve gurur duyuyoruz. Başarılar diliyoruz bütün sporculara, ekibe, herkese. Kazası belası inşallah güzel bir yarış olacak. Teşekkür ediyorum ben de sizlere. Sağ olun.
Aman! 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 Geri değil, ileri.